TGRT Haber ekranlarından mutlu bayramlar. Bugün kurbanlar kesilecek, kavurmalar yenecek, dostlar ağırlanacak. Belki bayram güzel bir kahvaltıyla başladı bile sizin için. Ama kurbanlıklarını henüz almamış olanlar için kurbanları nasıl seçecekler, kestikten sonra kavurmalar nasıl pişirilecek? Onları öğreneceğiz bu yayınımızda. Cüneyt Asan konuğumuz, etin üstadı ve yanımızda Süleyman Usta var. O da bize yayınımız boyunca yardımcı olacak.
Merhabalar.
Ben hemen hoş geldiniz diyorum konuklarımıza. Cüneyt Bey, etin üstadı dedik. Etin üstadı öncelikle bize kurbanı nasıl seçeceğimizi anlatsın mı? Öyle başlayalım mı?
Evet, bir kere tabii ki hoş bulduk. Bütün ülkenin bayramını biz de kutluyoruz. Bunları bilmekte fayda var. Bunun için pazardan başlayalım. Çünkü doğru hayvanı almazsak sonra doğru kurbanı zaten kafadan kaybetmiş oluruz. Onun için mutlaka pazara gittiğimizde dikkat edeceğimiz kriterler var. En önemlilerden bir tanesi mutlaka ve mutlaka sağlıklı hayvanlar alıyoruz.
Nasıl anlıyoruz?
Evet, sağlıklı olduklarını anlamak için yine birkaç tane püf noktası var. Bir, mutlaka kulak küpelerine dikkat ediyorlar. Her hayvanın mutlaka kulak küpesi olması gerekiyor. Kulak küpesi demek nerede doğduğu, nerede beslendiği, nasıl beslendiği, hangi ahırdan çıktığı ve geldiği gibi bütün bu yani yediğiyle, içtiğiyle, yattığıyla, kalktığıyla onun künyesi demektir. Bir de veteriner kontrolünden geçmiş olan veteriner belgesi var. Veteriner sağlık belgesi var. Bir de mutlaka bu sağlık belgesine dikkat edin. Onun da mutlaka olması gerekiyor. Yani veteriner sağlık belgesi ve kulak küpesine mutlaka dikkat edin. Bunlar olmalı.
Tamam, bunlar var. Bundan sonraki aşamada hayvanın dış görünümüne mi bakacağız?
Evet. Evet. Mutlaka hayvanımızın bize bakarken canlı canlı bakması gerekiyor. Yani canlı canlı bakın, melün melün, hasta hasta bakıyorsa o hayvan sağlıklı değil. Etrafıyla ilgisizse, ilgisi yoksa, etrafıyla ilgilenmiyorsa o sağlıklı değildir. Mutlaka ilgili, etraf çevresiyle ilgili ve size baktığında çakmak çakmak, gözleriyle çakmak çakmak bakan bir ruh halinin olması gerekiyor. Orasında burasında yarası beresi, akanı kokanı, kanamış yeri, kırılmış yeri, kesilmiş yeri daha önceden eksik uzvunun olmaması gerekiyor. Ama önemli işlerden bir tanesi de orasında burasında o anda iyileşmemiş vesaire yarası falan olmaması gerekiyor.
Hastalık habercisi de olabilir çünkü bu, değil mi?
Gayet tabii. Gayet tabii.
Peki bunlara dikkat ettik. Kurbanımızı da aldık.
Evet.
Kesmek de önemli.
Çok önemli.
Keserken bir hata yapmamak için ne yapmak lazım? Hem kurbanın canını daha fazla yakmamak adına hem de İslam usullere uygun kesmek adına.
Evet, evet, geçmiş yıllarda alınan kurbanlar mutlaka bahçelere de kuyular kazılır ve öyle yapılırdı. Artık o yok. Çok şükür bence de yok. Bence de iyi ki yok. Çünkü hem kazasıyla belasıyla bir ton aksaklıklar oluyordu ve doğru da yapılmıyordu. Aynı zamanda et hayvanımıza ziyan oluyordu. Şimdi kurban kesilecek yerler var. Oraya kurbanlarını alıyorlar ve mutlaka kurban kesilecek yere götürüyorlar. Ve kurban kesimini bilen, ehli olan insanlara kestiriyorlar. Çok önemli. Buraya kadar mutlaka böyle yapsınlar. Tabii ki daha sonra ne oluyor? Kesilmiş hayvanı mutlaka Önce içi soğuyuncaya kadar, yani içindeki suyun ve kanın soğuyuncaya kadar mutlaka bütün olarak, yani şurada görmüş olduğumuz gibi asılı olarak, bütün olarak, bütün halde durmalı.
Görmüş olduğumuz şekilde.
Eğer hemen parçalarsak biz kuzumuzu, kuzunun rengi, kokusu, lezzeti, aroması fark edecektir.
O zaman biz hep yanlış yapıyoruz aslında.
Ve yanlış yapıyoruz. Evet. Onun için mutlaka kesildikten sonra tamamen soğuyuncaya kadar dinlenmeli. Ve mümkünse o gün yine sadece adet yerini bulsun diye evde kurban kavurması çıksın, kokusu çıksın diye bir butunu ya da bir kolunu biraz sonra parçalarını göstereceğiz. O parçalardan bir tanesini kavurma yapsınlar.
Derken işte tam sormak istediğim noktaya geldik. Biz Türk milletiyiz, eti severiz.
Evet.
Daha kurbanı kesmeye başladığımız anda mangallar yanar, ateşe hemen kavurma atılır falan.
Durmayız da.
Doğru mu bu?
Evet.
Sinirleri oynuyor hayvanın daha. Görüyoruz etin üstünde.
Evet. Doğru bir değil, doğru değil demiyorum. Hiç doğru bir şey değil. Yani neredeyse kurbanı, hayvanı kurban edelim derken biz kendimiz kurban oluruz. Çünkü o et o anda o kadar sert, adeta plastik gibidir. Yani bir ayakkabı plastiğinden hiç farkı yoktur. O sıcacık sıcacık etinin. Onun için hazmetmek o eti o anda yediğimiz takdirde inanılmaz kalbinizi, sindirim sisteminizi, beyninize kadar bir zonklama yaşayacaksınız. Buna inanın. Özellikle yaşlı insanların buna çok dikkat etmesi gerekiyor.
Peki şimdi hani kavurma diyoruz, ateşte pişiyor ama ızgara hep daha hafiftir falan deriz ya.
Evet.
Kavurma yapamıyorsak ızgara yapsak olmaz mı?
Yapmayın. O daha tehlikeli çünkü bu tip sıcacık ve taze etleri mutlaka tencerede uzun süre pişirerek bir noktaya getirebilirsiniz. Izgaraya koyduğunuz takdirde bunu zaten inanılmaz sert olacaktır. Yani hepten yenmeyecek, hepten sindirim sisteminizi ve kalbinizi inanılmaz, inanılmaz bir şekilde zorlayacaktır. Sakın onu yapmayın. Yapacaksanız mutlaka tencerede kavurma olarak yapın. O günü geçiştirin lütfen. Fazla yemeyin. Sadece o günü geçiştirin.
Şimdi nasıl pişireceğiz kısmına geleceğiz ama bir de hayvanın daha az yağlı olması için neye dikkat etmemiz lazım?
Evet.
Ben küçüklüğümden hatırlıyorum mesela koç alınacağı zaman işte kuyruğunda yağ olan koçlar vardır ya. İşte onun yağ kuyruğunda birikmiş, eti çok yağlı olmaz derlerdi mesela. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Çok doğru.
Yağsız hayvan almak için nelere dikkat edeceğiz? Küçük başta ve büyük başta.
Çok doğru. Şimdi çok doğru. Mutlaka şu görmüş olduğunuz kuzunun tipinde kuzu alıyorsun. Trakya kıvırcığı. Dünyanın en güzel kuzusu Trakya kıvırcığı. Kıvırcık böyle olur. Kuyruğu da böyle olur. Mutlaka bu kuzuyu tercih etmeliler. Bu tip kuyruklu kuzuyu tercih etmeliler. Çünkü bu kuzu gördüğünüz gibi bütün yağını üzerine yapmış. Yani doğru beslenmiş, doğru bir ırk. Karaman büyük kuyruklu hayvanlarımız daha kokulu oluyor ve daha lezzetsiz oluyor. Ve daha sert sert oluyor. Dolayısıyla olması gereken kuyruk görüntüsü budur, kuzu görüntüsü budur. Kuzu yağsız olmamalı. Kuzunun yağsız olması da etimizin, hayvanımızın yağsız olması demek iyi beslenmemiş anlamına geliyor zaten. İyi beslenmiş bir hayvan, doğru beslenmiş bir hayvan yağlanır. Siz bunun yağ kısmını yemeyeceksiniz.
Olay o. Ama eğer yağsızını alayım derseniz hayvanın, o zaman siz zaten kötü et, iyi beslenmemiş, doğru beslenmemiş, iyi yemle beslenmemiş bir hayvan alıyorsunuz demektir. Bunu da kaçırmayalım.
Peki büyükbaş hayvanda kuzudaki gibi bir gösterge var mı?
Büyükbaş içinde. Büyükbaş için de aynı şey geçerli. Belirginliği anlatıp ifade edebileceğimiz, anlayacakları gibi böyle bir kuyruğuyla falan filan çok belirgin bir özelliği yoktur ama çok iyi şişmanlamış, yani çok iyi bakılmış. Sırtının böyle dümdüz olduğu gibi, kemiklerinin, iskelet kemiklerinin, kaburga kemiklerinin görünmemesi, arka kısmında kuyruğunun hemen dibinde orası böyle yağlı yağlı durur. Oraya dokunduklarında anlayabilirler gibi tüyolar verebiliriz.
Şimdi kesme ve pişirme kısmına geçelim. Süleyman Usta'dan da burada yardım rica edelim. Hemen önümüzde parçalanmamış bir kuzu var. Bunun üzerinde Süleyman Usta parçalarken Cüneyt Asan da bize etin hangi kısmından nasıl yemek yapılır bunu anlatacak.
Evet.
Süleyman Usta, başlayalım mı hazırsanız?
Tabii efendim, hemen.
Şimdi Cüneyt Bey, sizden de rica edeceğim. Öncelikle kavurmanın nasıl pişirileceğiyle başlayalım.
Evet.
Süleyman Ustam hazırlıklarını yaparken sonrasında da sakatata kadar kurbanın her kısmını nasıl pişireceğimizi, nasıl yiyeceğimizi sizden öğreneceğiz. Dilerseniz biz kavurmayla başlayalım Süleyman Usta hazırlıklarını yaparken.
Başlayalım. Evet.
Pardon.
Şimdi bir kere kuzuyu parçalarken öyle rastgele rastgele bir durumumuz yok. Bunun için bilerek yapıyoruz. Bunun için bilerek yapmak için mutlaka kurbanımızı kurban yerinde kestirdikten sonra ve dinlendirdikten sonra kasabımıza, lütfen kasabımıza götürüyoruz. Ve kasabımıza ne istediğimizi, nasıl parçalanması gerektiğini ifade edersek çok kolay bir şey ifade ederiz zaten. Bir kısmını dağıtacaksınız. Onun için dağıtılacak olan kısmını büyük büyük parçalar haline. Şimdi Süleyman Usta'nın keseceği gibi. Mesela şöyle parçalanacak. Büyük büyük.
Tamam ustam.
Bu dağıtım için değil mi? Nasıl dağıtacaksak?
Bu şu an dağıtım için nasıl parçalanır onu görüyoruz.
Evet.
Bu kuzunun kolu,
Kolunu, evet. Kuzunun kolu, kol kısmı, kol kısmı. Kuzunun kol kısmı gördüğünüz gibi kol kısmı. Yani bir kişiye bir parça vereceksek kuzunun kolunu bu şekilde çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar kol kısımlarıydı. Fevkalade güzel.
boyun kısmı.
Aynı zamanda et kesildikçe etin içi meydana çıktı, görüyorsunuz. Ne kadar güzel bir kuzu olduğunu rengiyle, duruşuyla görüyorsunuz. Kuzunun kolu, kuzumuzun
Boyun kısmını kestik.
Boyun kısmı.
gerdanı ya da boynu çok güzel düğün çorbası olur. Düğün çorbası müthiş olur. En güzel gerdandan olur. Evet.
Peki.
Kuzumuzun boşluk kısmı, burası kuzumuzun boşluk kısmı. Al boşluk kısmında.
Tabii usta, hemen alayım.
Kuzumuzun boşluk kısmı bunlar.
Şimdi bu etten mesela ne yemek yapılır en güzel?
Evet. Kuzumuzun boşluk kısmını yağsız dana etiyle bunu birleştirerek çok güzel aromalı lezzetli bir kıyma haline getirebiliriz. Bunun yağlı bir kısmı olduğu için, dana da yağsız olduğu için ikisini birleştirince güzel bir köfteli kıyma onun için lazım olur.
Şimdi kuzu etiyle dana eti karışırsa daha mı iyi oluyor?
Herkes için bu öyle olmaz.
İkisi birleştiğinde bir aroma oluşur. Farklı bir aroma oluşur. Ve herkes de bu aromayı sevmeyebilir.
Evet.
Daha yumuşak, sevenler için daha yumuşak, daha lezzetli, daha aromalı bir et haline gelir. Ama sevmiyorsanız ikisi birleştiğinde farklı bir aroma üreteceği için herkes onu beğenmeyebilir, sevmeyebilir.
Tercih edilmeye de bilir diyelim.
Evet, sevmeyebilir.
Parçalamaya devam edelim kurbanımızı.
Evet. Şimdi pirzolamız, burası pirzola kısmı.
Hı hı.
Aynı zamanda kafes ve kaburga kısmıdır. Burası da pirzola kısmı. Bu pirzola kısmı aynı zamanda çeşitli şekilde kullanılabiliyor. Ver bıçağı size burası bana bir dakika.
Buyurun.
Mesela pirzola kısmı aynı zamanda bu bütün halini görüyorsunuz. Pirzola haline getirildiğinde bu kadar şık bir hale gelir ve dünyanın en güzel ve en lezzetli kısım bir yer ve etlerinden biridir. Arzu ederseniz bunu siz şu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Böyle bir taç pirzola gibi gördüğünüz gibi bu da fırında pişirilmek üzere hazırlanmış bir pirzola modelidir.
Şimdi pirzola demişken pirzolayı nasıl pişireceğiz onu anlatalım mı önce?
Evet. Evet, pirzolayı ızgara yapıyoruz. Her zaman en iyi şekli böyle dilimlendikten sonra ızgara yağlıyoruz, tuzluyoruz, ızgaraya koyuyoruz ve mümkün olduğu kadar az pişiriyoruz. Lütfen etlerimizi az pişiriyoruz. Bu çok önemli bir şey. Özellikle ızgara etleri az pişiriyoruz. Çünkü ne kadar az pişirirsek etimizin lezzeti, suyu, aroması bizde kalıyor. Yani etin değerleri bizde kalıyor. Etin ne kadar çok pişirirseniz etin ruh olarak, yani çünkü değerleri, etin değerleri etin ruhunu teşkil ediyor. Dolayısıyla ruhunu kaybetmiş, size sadece bedeni kalmış oluyor ki onu yapmayalım.
Yani pirzolayı taze taze ızgarada ve az pişirerek yiyoruz.
Evet.
Lezzeti bize kalıyor.
Evet, lezzeti, tadı, tuzu, aroması ve protein değeri bize kalıyor.
Parçalamaya devam edelim.
Şimdi kuzunun şimdi sırt kısmının, sırt kısmı denir, karski kısmı denir, fileto kısmı denir bu kısmı.
Hı hı.
Buradan da her türlü haşlama, fırın, ızgara, biftek, külbastı, şiş gibi etler olur.
En kullanışlı yeri yani aslında hayvanın.
En lezzetli yerlerinden biridir, doğrudur. Evet.
Evet Süleyman Ustam devam edelim.
Bunlar but kısımları, but kısımları işlendiğinde bu hale gelir.
Hı hı.
Çok güzel fırın olur. Enfes fırın olur, şiş olur, külbastı olur, kapama olur, el basan tava olur. Gördüğünüz gibi but kısmında böyle olur. Parçalandığında böyle bütün bütün dağıtılmak üzere olduğunda böyle olur. Kasaba götürdüğünüzde de size o but bu hale gelir.
Peki fırında çok güzel pişer dediniz ama öncesinde bir işlem gerektiriyor mu? Mesela az önce pirzolayı anlatırken yağını, tuzunu atacağız vesaire.
Evet.
Yine bu kısmı içinde etin böyle bir ön işlem var mı fırın öncesi?
Evet, bu hale... Evet, butumuzun ön şekli buydu gördüğünüz gibi. Bunu biz kemiğini vesairesini çıkardığımız zaman bu hale getiriyoruz. Bu hale getirdikten sonra butumuzu bir kabın içine biraz sıvı yağ, limon, sarımsak, kekik, karabiber, yoğurt ve salça karışımını yapıyoruz.
Tamam.
Sonra bu etimizi alıyoruz, butumuzu güzel bir sıvazlıyoruz. Birkaç saat önce yaparsak daha güzel olur.
İçine çekmesi anlamında herhalde.
Evet. Sonra bu butumuzu alıyoruz. Güzel bir yağlı kağıda Sarıyoruz. Sonra da onu bir folyoya sarıyoruz. Folyo koruyucu anlamına geliyor. Sonra biz bu paketimizi fırına koyuyoruz.
Önceden ısıtılmış fırına mı koyuyoruz?
Evet, çok önemli. Mutlaka önceden ısıtılmış 200 dereceye gelmiş bir fırına koyuyoruz. 200 derecede 3 saat pişiriyoruz.
Pirzolanın ızgarada piştiği gibi az pişmiyor bu. 3 saat fırında pişiyor.
Evet, 3 saat. Çünkü kağıdın içinde bu geç pişer. Fırında daha yavaş yavaş ve daha uzun pişirmemiz gerekiyor etleri. Izgaranın tam tersine. Izgara yapacağımız etlerde mutlaka ateşimizin gücünün yüksek olması gerekiyor ki eti hemen mühürlesin ve etin suyu içinde kalsın diye. Burada da tam tersine 200 derecede 3 saatte pişiriyoruz. Eğer biz bunu, niçin bunu biz yağlı kağıda folyoya sardık? Bunu garantiye aldık. Yani kendi suyuyla, yağıyla, tuzuyla, biberiyle pişsin ve yanmasın, garantiye aldık. Yani evde hanımlarım eti pişirirken garanti yanmayacak, kesinlikle doğru pişecek diye düşünecekleri bir sistemdi o.
Peki.
Eğer biz bunu fırına, direkt fırına koysak gene 300 dereceyi ayarlayıp çıplak olarak koyduğumuzda 1,5 saatte çıkarırız, pişer. Ama biraz daha kuru olur o zaman.
Ama biraz daha kuru olur. Peki hayvanımızı parçaladık herhalde değil mi?
Evet.
Bitirdik işlemimizi. Çok teşekkür ediyoruz Süleyman Ustam.
Biz teşekkür ederiz.
Sakat atı da seninle inceleyeceğiz.
Tabii.
Ama onun öncesinde ben şunu sormak istiyorum. Pirzolanın nasıl pişirileceğini anlattık.
Evet.
Izgarada, kısa vadede, suyu içinde kalacak şekilde. Hanımların en çok zorlandığı şeylerden biri biftek pişirmek. Yani ya çok sert oluyor ya çok böyle dağılıyor lime lime.
Hı hı.
Biftek nasıl pişirilecek?
Evet, iyi biftek mutlaka ve mutlaka bir kere iyi biftek almak gerekiyor. Eğer iyi bifteği, doğru bifteği almadığınız takdirde de bu problemi ve sıkıntıları yaşarsınız.
Nedir doğru biftek?
İyi bir biftek için mutlaka şurada görmüş olduğunuz etin, bifteğimizin içinde görmüş olduğunuz ince kılcal yağ damarlarını görüyorlardır. Biftek içinde, bifteğin içinde ne kadar bu kılcal, yağlı hareket varsa o biftek o kadar iyidir demektir. Net. Bir numaralı göstergesi odur. Bunu hiç kaçırmasınlar. İki, mutlaka dinlenmiş bir hayvanın etini almak zorundayız. Dinlenmiş bir biftek alsınlar ve bu yağ içindeki bu yağ hareketleri olsun. Renk olarak gördüğünüz gibi bu renk olsun. İçindeki bu yağ hareketleri yoğun olsun, kılcal yağ yoğun olsun ve dinlenmiş olsun bifteğiniz.
Peki nasıl pişirelim ki afiyet olsun?
Bu bifteği aldık. Sonra da sadece yağlıyoruz, tuzluyoruz. Mümkünse deniz tuzu kullanalım. Ete aroması çok yakışıyor. Sonra da bunu iyice ısıtılmış, yani ızgaraya elinizi de yaklaştırdığınızda 8'e kadar sayabileceğiniz kadar elinizin dayanacağı bir ateş gücü olması gerekiyor ki, yani güçlü ateş olacak ki bu bifteğimizi ızgaraya koyduğumuzda derhal bunu mühürlesin ve suyu içinde kalsın.
Lezzeti içinde kalsın.
Yani lezzeti, aroması, proteini içinde kalsın. Aksi takdirde et pişerken eğer etinizin üzerine Su çıkıyorsa pişerken ateşin gücü doğru değildir demektir, zayıf demektir, bütün suyunu et kaybediyor demektir. O da bir püf noktası.
Peki bifteyi sadece ızgara mı yapabiliyoruz? Tencerede de pişirmek mümkün değil mi yani?
Tamam. Izgara yapmak çok önemli, çok iyi. Çünkü değerleri, protein değerleri vesaire içinde kalmış olur. Salçalı, domatesli, sivri biberli, fırında ya da tencerede pişirebiliriz. Ben çok tavsiye ettiğim bir biftek tipi değildir. Ama çok yaşlı insanlarımız varsa ya da o anda bir tencere tipi biftek yapacaksak o da doğru bir yemektir. Yanında bir pilavla güzel bir patates püreyle çok şık da durur. Şimdi evet.
Şimdi biz bifteyi anlattık, pirzolayı anlattık. Ama biliyorum ki hanımlar kavurma yapacaklar birazdan ve kavurmanın tarifini bekliyorlar.
Evet.
Cüneyt Asan, bir kavurma tarifi alalım artık, vaktidir.
Bence en önemlisi odur. Evet. Kurban kavurması diye bir şey var. Bir kavurma var, bir de kurban kavurması diye bir şey var.
Ne fark var?
Evet. İkisi aynı şey değil. Kurban kavurmasının en büyük özelliklerinden bir tanesi. Görmüş olduğunuz kuzu butu vardı. Bu kuzu butunu kemiğinden ayırıyoruz. Yağlarını, bütün yağlarını ayıklıyoruz. Ama şu yağlar var ya, bu yağları da ayıklıyoruz ve yağları saf yağ haline getirip ufak ufak doğruyoruz.
Evet.
Tencereye koyuyoruz.
Dibine.
Evet, tencereye koyuyoruz. Tencerede biz bunları eritiyoruz. Erittikten sonra yağın posasını alıyoruz. Sen bir yandan ufak ufak doğrar mısın yağları Süleyman Usta? Nasıl olduğunu? Yağları ayır, yağları ufak ufak doğra, onları gösterelim. Şöyle bir avuç yağ elde edelim. Bakın bu yağ.
Eti erittik.
Evet.
Posasını aldık.
Yağları erittik.
Pardon, yağları erittik, evet.
Erittik. Posasını aldık. Tencerede kalan yağlara, yağ sıvı yağ, doğramış olduğumuz kavurmalık etimizi o yağın içine koyuyoruz.
Hı hı.
Yani herhangi zeytinyağıydı, margarini falan.
Kendi yağında.
Evet. Kendi yağıyla, kendi yağıyla. Evet.
Peki ne kadar bir zaman?
O yani yağın içinde çıkardığımız o posa var ya, onu da atmasınlar, onu da onun içinde bir şey yapacağız.
Evet. Ne yapacağız? Onu ilerleyen dakikalarda paylaşacağız.
Yapacağız. Onu da yapacağız, evet. Ve kavurmamızı bu şekilde pişireceğiz.
Süleyman Usta kesiyor.
Bir tek tuz koyuyoruz.
Ne zaman koyuyoruz?
Bir tek, evet.
Mesela tuz eti sertleştirir derler.
Her zaman tenceredeki yemeklere tuz indirmeye yakın konacak. Kesinlikle ızgara etlere, eti ızgaraya koymadan hemen önce koyuyoruz. Ama tüm tenceredeki yemeklere tuzumuzu ve baharatlarımızı mümkün olduğu kadar indirmeye yakın. Hele hele tuzu tamamen indirmeye yakın koyuyoruz.
Şimdi indirmeye yakın tuzumuzu attık.
Evet.
Bunun yanı sıra hangi baharatları atmak lazım daha lezzetli olması için?
Karabiber, pul biber, tuz ve kekik. Kurban kavurmasının olmazsa olmaz baharatlarındandır. Sadece tuzu koyarak pişirdik. Yine indirmeye yakın. Kekik, tuz, karabiber, pul biberimizi atıyoruz. Çeviriyoruz. Baharatlarımız aromalarını kaybetmeden indiriyoruz. İşte kurban kavurması bundan ibarettir.
Şimdi
O sebze, bu sebze, patatesti, soğandı, bilmem neydi gibi şeyler konduğunda o kavurma kurban kavurması değil, başka bir Kavurma olur.
Şimdi bir de kavurma yapıp saklamak isteyebilir.
Evet. Çok güzel söylediniz. Onun adına bir soğuk kavurma diyoruz. Yıllardan beri Anadolu'da yapılan, buzdolaplarının olmadığı zamanlar en çok yapılan, bugün de yapılan ama vakumlu halde şarküteride satılan bir modeldir o. Onun için de yapılması gereken şey şudur. Mümkünse onu kuzudan değil, dana etinden, büyükbaş hayvandan yapalım.
Niçin?
Daha durabilen, daha dayanma gücü olan bir et olduğu için. Çünkü uzun sürede belki bir yıl sonra bile tüketebilirsiniz yani bunu.
Peki nasıl saklayacağız?
Onun için etimizi yine ufak ufak kuşbaşı gibi doğruyoruz. Çok güzel onu kendi suyunda ve yağında pişiriyoruz. Pişirdikten sonra çukur bir kaba koyuyoruz.
Tamam.
Sonrasında iç yağ dediğimiz böbrek yağı olan, yani o yağın özelliği diğer yağlardan farkı donma özelliği var. O yağı da, iç yağını da eritiyoruz. Pişmiş olan kavurmamızı hani bir tencereye koymuştuk ya, o yağı erittikten sonra o iç yağını da kavurmamızın üzerine çıkacak, çıkıncaya kadar, silme çıkana kadar o yağı eritip döküyoruz. O yağ hemen donacak, onu bir vakumlayacak, vakum görevi görecek onda. Onun için de onu muhafaza edecektir. Oksijenli, dışarıdaki oksijeni kestiği için.
Şimdi kavurmayı anlattık.
Hem çok lezzetli olur, hem de her zaman elinizin altında yiyecek bir kavurmanız olur.
Şimdi kavurmayı da anlattık. Hanımlar sakatatı da merak ediyorlar. Kısaca onu da özetleyelim çünkü biliyorum ekran başındaki hanımlar artık daha kavurma pişirecekler.
Evet.
Misafirleri gelecek. Hemen Süleyman Usta'dan rica ediyorum.
Buyurun.
Sakatatları getiriyor.
Evet, kurbandaki en önemli, işin en önemli taraflarından biri sakatat kısmıdır.
Nasıl pişireceğimizi...
Sakatat hemen tüketilmesi gereken, hızlı tüketilmesi gereken, mümkünse dolaba girmeden tüketilmesi gereken malzemeden. Çünkü hayvanımızın iç kısmından çıktığı için zaten geldiği yerde bağırsaktı, işkembeydi vesaire, onlarla beraber olduğu için sıkıntılı bir yerden geliyor hijyen olarak. Bir de dışarıdaki
Temizliği nasıl yapılacak?
ilk çıkacak, hemen yıkanacak. Çıkacak ve yıkanacak. Çıkacak ve anında suyla yıkanacak ve asılacak, süzülecek ve mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde o gün içinde tüketilecek.
Şimdi nasıl doğranacak, nasıl pişirilecek? Şimdi ciğerin bir zarı da var üzerinde. O zarı soymak gerekiyor herhalde falan, değil mi?
Gayet tabii, gayet tabii. Eğer üzerindeki
Yapalım mı bir ustam, bir gösterelim mi?
zarını al, üzerindeki ince zarı almazsak o zaman ciklet gibi olur ve güzel olmaz. Yüreği var, ciğeri var, bir de böbreğimiz vardı Süleyman Usta.
Hı hı.
Böbreğimiz nerede?
Ciğerle başlayalım biz isterseniz. Hiç sıkıntı yok.
İçinden çıkan malzemeler bunlar.
Evet.
Yani ciğer, yürek ve de böbrek, evet.
Böbreğimiz de hazır.
Bunun zarını bir alalım Süleyman Usta.
Evet. Hem hanımlar ekran başında izliyorlardır muhakkak, nasıl daha kolay ayıklayacaklar evde ayıklayanlar.
Evet. Bütün damarlarını ve zarlarını almak zorundayız. Aksi takdirde ciklet gibi olur, güzel olmaz. Hemen hızlı tüketilmesi lazım. Tüketilmediği takdirde çok fazla şey üretir, mikrop üretir. Onun için hemen de değerini de kaybeder. Protein değerini de kaybeder.
Şimdi zarlarından ayırıyoruz.
Evet.
Ufak ufak doğruyoruz.
Doğruyoruz.
Peki bunu nasıl pişiriyoruz?
Arnavut ciğeri yapacaksak, kavurma yapacaksak öyle doğruyoruz. Doğruyoruz. Ama yaprak ciğer yapacaksak o zaman da yaprak yaprak kesiyoruz. Unluyoruz, tuzluyoruz, kızgın yağda kızartıyoruz. O da başka bir şey.
Arnavut ciğerini nasıl yapıyoruz?
Arnavut ciğerini ufak ufak kuşbaşı gibi doğruyoruz. Eti, ciğerimizi tuzluyoruz, unluyoruz. Ve kızgın bir ateşte, kızgın ateşte pişiriyoruz. En önemlisi şu, burada nokta şu. Koyduğumuz tencerede kızmış olan yağımızın içine koyacağımız ciğer miktarı, yağ miktarı, yağı soğutmayacak kadar miktarda olmak zorunda.
Azar azar yani.
Azar azar. Çok koyduğumuz takdirde o yağ soğuyor.
Kızgın yağ azar azar.
Yağı soğuttuğu için de ciğerimiz kızaramıyor. Yağ emmeye başlıyor ve çok kötü oluyor. Ona dikkat edelim.
Peki Cüneyt Asan, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet sevgili hanımlar, gördünüz. Kavurma nasıl yapılır, ciğer nasıl yapılır anlattı Cüneyt Asan. Pirzolanın tarifini aldık. Bir de dedi ki neydi?
Gerdan.
Gerdan kısmından düğün çorbası olur dedi Cüneyt Asan.
Olur.
Bakalım Cüneyt Asan düğün çorbasını nasıl tarif edecek bize?
Şimdi şunu söyleyeyim Sultancığım, müsaade ederseniz.
Alabilir miyiz bu tarifi?
Mutlaka taze taze kurban etini fazla yemiyoruz. Çok önemli. Sinir sistemleri allak bullak olur. Kalpleri güm güm, beyinleri güm güm atmaya başlar. Çok dikkat edelim. Özellikle yaşlı insan, bunu dikkat edelim. Bundan sonra mutlaka, bu kavurmadan sonra mutlaka bir çorba yapalım. Mutlaka bir çorba yapıyoruz. Bu çorba içinde en uygun yer yine kurban olduğu için ve adabına uygun olsun diye etle yapılan bir çorba olsun. Onun adına biz düğün çorbası diyoruz ve en iyi gerdan kısmından olur. Gerdan tamamen haşlanmalı. Haşlandıktan sonra didiklenmeli. Didiklendikten sonra diğer malzemelerle birleştirdikten sonra şahane bir çorba haline. İşkembevari, işkembe ruhunda bir çorba olur ve mutlaka kavurmanın üzerinde de sistemimizin, sinir sistemimizin, bağırsak sistemimizin yerine oturması için gereklidir. Mutlaka tavsiye ediyorum. Onu da yapsınlar.
Peki Cüneyt Asan, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Siz siz olun, kavurmanın yanına öncesine bir düğün çorbası da yapın mutlaka. Çünkü Cüneyt Asan gerçekten çok güzel tarif etti. Muhakkak ki çok da lezzetli olacaktır. Sağlıklı ve mutlu bir bayram geçirmeniz dileğiyle diyelim ve Cüneyt Asan'dan aldığınız tiyoları uygulamanız dileğiyle iyi bayramlar efendim.
İyi bayramlar.